Gölge CIA yine iş başında. Bu gizli teşkilatta yine bir hareketlilik söz konusu. Peki Türkiye'nin 2050 haritasını paylaşan bu gizli teşkilat kim? Hazır mıyız? Gölge CIA olarak bilinen Stratfor, 2050 yılında Türkiye'nin etki alanlarını öngördüğü bir harita yayınladı. Amerikan devlet kurumlarına ve birçok Amerikan şirketine istihbarat sağlayan Stratfor, daha önce de Türkiye'nin bölünmüş bir haritasını yayınlayarak tepkileri üzerine çekmişti. Türkiye'nin Orta Doğu'dan Akdeniz'e, oradan da Orta Asya'ya uzanan bir coğrafyada etkinliğini arttırması, bölge ülkelerinden ziyade batılı güçleri tedirgin etti. Daha önce parçalanmış Türkiye haritası da yayınlayan düşünce kuruluşu Stratfor, bu sefer de 2050 yılıyla ilgili bir öngörüde bulundu. Stratfor'un kurucusu George Friedman'ın Gelecek 100 Yıl adlı kitabında yer alan haritada, Türkiye için 2050 yılında öngörülen etki alanları gösteriliyor. Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon birimleriyle birlikte özel kuruluşlara da kritik istihbarat sağlayan ve gölge CIA olarak Stratfor'un söz konusu haritasında 2050 yılında Türkiye'nin etki alanındaki ülkeler şunlar: Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum kesimi, Libya, Mısır, Suriye, Irak, Lübnan, Ürdün, Suudi Arabistan, Umman, Yemen, Körfez ülkeleri, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, Kırım, Türkmenistan ve Kazakistan'ın bulunduğu Hazar Havzası. Merkezi Teksas'ta bulunan Stratfor bir küresel istihbarat şirketi. Hindistan, Bhopal'deki Dow Chemical'la savaş uçağı üreticileri Lockheed Martin, Northrop Grumman ve Raytheon gibi büyük şirketlerin yanı sıra İç Güvenlik Bakanlığı, Deniz Piyadeleri Komutanlığı ve Askeri İstihbarat Örgütü gibi Amerikan devletinin kurumlarına da gizli istihbarat sağlıyor. Bu istihbarat şirketini biraz daha tanıyalım. Fethullahçı terör örgütü FETÖ'nün 15 Temmuz'daki darbe girişimi esnasında Türkiye Cumhurbaşkanı'nın uçağının lokasyonuyla ilgili 3 kez paylaşımda bulunarak dikkatleri üzerine çeken Amerika'nın özel istihbarat örgütü Stratfor, kuruluşu, çalışma yöntemleri ve topladığı istihbaratlarla oluşturduğu raporlarla dünyada tartışılmaya devam ediyor.
Teksas merkezli olan ve George Friedman tarafından kurulan Stratfor, ekonomi, dış politika ve güvenlik konularında küresel analizler sunsa da birçok ülkede istihbarat birimleri ve casuslarla çalışmasıyla hakkında soru işaretleri uyandırıyor. Stratfor, FETÖ'nün 15 Temmuz'daki darbe girişiminin kritik dakikalarında Cumhurbaşkanı'nı hedef alan paylaşımları ve darbeciler lehine yönlendirmeleri dikkat çekti. Stratfor'un FETÖ'nün darbe girişimi gecesi paylaşımları olağanüstü artmış, normalin birkaç katına çıkmıştı. Stratfor'un darbecilerin suikast için yerini tespit etmeye çalıştığı Cumhurbaşkanı'nın İstanbul'a hareket eden uçağının yerini çok kısa süre içinde tespit etmesi ve havadaki konumuyla ilgili 3 kez tweet atması kamuoyunun dikkatini çekmişti. İlk paylaşımda Cumhurbaşkanı'nın uçağını Marmara Denizi üzerinde ifşa eden Stratfor, ikinci tweetinde uçağın İstanbul'a yaklaştığını ve muhtemelen iniş yapacağını bildiren bir paylaşımda bulundu. Stratfor son tweetinde ise uçağın İstanbul'a indiğinin teyit edildiğini, Atatürk Havalimanı'nın konumunu da göstererek kamuoyuna aktardı. Anadolu Ajansı'nın sorularına kaçamak yanıtlar veren Stratfor yetkilileri, uçağı hızla nasıl tespit ettiklerini ve darbe girişiminin yaşandığı bir ortamda bunları sosyal medyada neden paylaştıklarını tam anlamıyla açıklayamadı. Stratfor, darbe girişimi gecesi Cumhurbaşkanı'nın Almanya'dan sığınma isteği şeklindeki Amerikan MSNBC kanalının yalan haberini de Twitter hesabından paylaşarak tepki topladı. O gece Cumhurbaşkanı'nı hedef göstermekle yetinmeyen Stratfor, bir gün sonra 16 Temmuz'da yine Twitter hesabından Cumhurbaşkanı hakkında gerçekleri yansıtmayan bir profil paylaştı. Profilde Cumhurbaşkanı'nın 1999 yılında ordu tarafından hapse atıldığı ifade edildi. Stratfor, Cumhurbaşkanı'nın mahkumiyetinin sebebi olarak şiddetle dini veya ırksal nefreti teşvik ettiği iddiasını gösterdi. Cumhurbaşkanı'nın 2000'li yıllar boyunca ordunun gücünü azaltmak için çalıştığı iddiasında bulunan profilde, Cumhurbaşkanı'nın orduya karşı geçmişten gelen bir kişisel husumetle hareket ettiği iddialarında bulunularak, takipçilere darbeyle ilgili olağan bir sebep-sonuç ilişkisi mesajı vererek darbe girişimini makul göstermeye çalıştı. Kuruluş, uluslararası kamuoyunu yönlendiren açıklamalarına tepkilerin gelmesinin ardından söz konusu paylaşımını sildi. Darbe girişiminde bir ülkenin liderine hedef göstermesi gibi skandal paylaşımlarda bulunmak Stratfor için olağan bir durum. Zira kuruluşun güvenlik baş analisti Fred Burton, analistlerden birine gönderdiği e-postasındaki eski Venezuela Başkanı Hugo Chavez'le ilgili ifadeleri kamuoyunda tepkiye neden olmuştu. Barton e-postasında, "Bir zamanlar onun, Hugo Chavez'in helikopter kazasını planlardık" ifadesini kullanmıştı. Bazılarına göre gölge CIA diye tanımlanan, bazılarının ise haftalık ekonomi finans dergisi The Economist'in bir hafta gerisinden gelen 400-500 katı daha pahalısı denilen Stratfor'un skandal paylaşımlarının Amerikan medyasında alıcısı oldukça fazla.
CNN, Bloomberg, Associated Press, Reuters, The New York Times gibi büyük kuruluşların istihbarat konularında güvenilir kaynaklardan elde edilen bilgiye göre aktardığı haberleri Stratfor'dan edindiği biliniyor. Ancak Stratfor'un istihbaratlarının ne kadar güvenilir olduğu, bu bilgileri hangi amaçla kamuoyuyla paylaştığı üzerine soru işaretleri bulunuyor. WikiLeaks'in 2012 yılında Stratfor'a dair iç yazışmaları yayımlaması ise kuruluşun iç işleyişi mekanizmasını ortaya çıkardı. WikiLeaks, Stratfor'un sadece açık kaynaklara dayandırdığını iddia ettiği analizlerini aslında tıpkı bir istihbarat örgütü gibi dünyanın her köşesinde kendisine casuslar edinerek toparladığını gösterdi. Örneğin WikiLeaks belgelerine göre Stratfor, Orta Doğu bölgesel analizleri için Lübnan ordusu içindeki bir kişiye aylık 6.000 dolar ödeme yaptı. Stratfor'un diğer ülkelerde de bugüne kadar benzer uygulamalarının olup olmadığı bilinmiyor. Stratfor, Amerika'nın Teksas eyaletinin başkenti Austin'den yönetiliyor. Stratfor, 1996 yılında ünlü strateji uzmanı ve siyaset bilimci George Friedman tarafından kuruldu. Kendisini ekonomi, enerji, dış politika ve güvenlik konularında küresel alanda faaliyette bulunan bir kuruluş olarak tanımlayan Stratfor, dünya genelindeki 175'ten fazla ülkeye dair analizler sunuyor. Online abonelik ve danışmanlık hizmeti sunan Stratfor'un analizlerini abonelerine para karşılığı satması, kendisini finansmanını genellikle sponsorlardan sağlayan bir düşünce kuruluşu olmaktan çıkarıyor. Stratfor, kamuya açık kaynaklara dayandırarak hazırladığını iddia ettiği analizlerini, dünyanın değişik bölgelerindeki farklı dilleri bilen İngilizcesi iyi casuslara yazdırdığı WikiLeaks belgeleri tarafından ortaya çıkarılmıştı. Bu nedenle medyadaki Amerikan Merkezi İstihbarat Teşkilatı CIA'nin gölge kuruluşu olarak tanımlanan Stratfor'un, Amerika'nın dış politikası açısından büyük önem arz eden bölgelere ilişkin jeopolitik analizlerinin ciddi takipçisi bulunuyor. Dünyanın birçok ülkesinde resmi ve özel alıcıları bulunan kurumun Amerika'da en büyük müşterileri arasındaysa Dışişleri Bakanlığı, Pentagon, İstihbarat Başkanlığı ve İç Güvenlik Bakanlığı'nın yanı sıra savaş uçağı üreticileri Lockheed Martin, Northrop Grumman ve Raytheon gibi büyük şirketler yer alıyor. Stratfor'un kurucusu olan siyaset bilimci George Friedman, yeni muhafazakar yani neocon İslam karşıtı ve İsrail yanlısı kimliğiyle biliniyor. Macaristan asıllı Yahudi bir ailenin çocuğu olan Friedman, küçük yaşta geldiği Amerika'da istihbarat, savaş teknikleri ve askeri teknolojiler konusunda uzmanlığıyla tanınıyor. Friedman, 2015'te Stratfor'dan ayrılırken kuruluşun başına David Sikora geldi. Sikora, cep telefonu bazlı satışlar olarak tanımlanan mobil ticaret üzerine kurduğu Digby'den ayrılarak Stratfor'un başına geçti.
Digby'yi kısa süre içinde büyük bir şirket haline getiren Sikora'nın istihbarat ve savaş teknolojileri gibi konularda uzmanlığı bulunmasa da, dijital ortamda daha fazla istihbarat edinmeyi Stratfor'a kazandırmak için şirketin başına getirildiği iddia ediliyor. Stratfor'un üst kademesindeki çalışanlarının istihbarat konularındaki geçmişi dikkati çekiyor. Örneğin 25 yıllık CIA'in dünya genelindeki operasyonlarını yürüten ekibin içinde yer alan John Setter, Kasım 2015'te Stratfor'un baş istihbarat sorumlusu olarak işe alındı. Stratfor'un istihbarattan sorumlu başkan yardımcısı Brad Boyd da Amerikan Özel Kuvvetler Komutanlığı'ndaki geçmişiyle ön plana çıkıyor. İstihbarat operasyonları gelişmekte olan ülkeler ve devlet-ordu ilişkilerinde uzmanlaşan Boyd, Amerikan ordusundaki görevinde Irak operasyonlarında görevler üstlendi. Stratfor'un genel yayın müdürü olan David Judson ise Türkiye'deki 8 yıllık geçmişiyle dikkati çekiyor. Doğan Medya Grubu altındaki Referans gazetesinde genel koordinatör olarak çalışan Judson, daha sonra Hürriyet Daily News'in yayın yönetmeni olarak görev yaptı. Stratfor'un güvenlik ve terör baş analistlerinden Scott Stewart da kuruluşa katılmadan önce Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nda yaklaşık 10 yıl özel ajan olarak çalıştı. Stewart'ın uzmanlık alanları arasında terörist organizasyonlar, onların taktikleri, koruyucu istihbarat ve terörizm eğilimleri bulunuyor. Stratfor'da başka ne kadar eski CIA veya istihbarat uzmanı çalıştığının olduğu bilinmezken, kuruluşun birçok ülkede istihbarat birimleri ve istihbaratçılarla iç içe çalıştığı yönündeki göstergeler beraberinde soru işaretleri getirmeye devam ediyor. Yıldırım Bayezid Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Birol Akgün, Stratfor'un görünüşte şeffaf ama arkasında kimin olduğu bilinmeyen bir Amerikan kuruluşu olduğunu kaydetti. CIA'in gölge yapılanması olarak bilinen kuruluşun Türkiye'deki darbe girişimi sırasında saat saat bilgi paylaşmasının darbe hazırlıklarından haberdar olduğunun da bir kanıtı olduğunu vurgulayan Akgün şunları kaydetti. Burada yapılması istenen Türkiye'deki darbenin herhalde başarılı olmasıydı ki, o gece Sayın Cumhurbaşkanı'nın uçağının Türkiye'deki istihbarat kuruluşlarının bile bilemediği bir vakitte dünyaya adeta açık hatlardan Türkiye'deki darbecilere yol gösterici bir rol benimsemiş oldular. Bu tür kuruluşlar asla tarafsız, dünyayı sadece bilgilendirmek için iş yapan kuruluşlar falan değildir. Stratfor eskiden beri CIA'in arka bahçesi veya gayri resmi gölge yapılanması olarak bilinen bir kuruluştur. Stratfor'un sözde bağımsız, gerçekte ise gayri resmi olarak Amerikan derin yapılarıyla CIA ile bağlantılı olan bir kuruluş olduğunu vurgulayan Akgün, darbe girişimi sırasında paylaşılan bilgilerin kendiliğinden toplanan bilgiler olma ihtimalinin olmadığını, bilgiyi Amerikan istihbaratının verdiğinin açık olduğunu söyledi. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.